Uy, herkes kaçtı. Bunlar hepsi sana mı kaldı?
Ay ana, kimse kaçmadı ya. İşleri var çocukların.
Hiç bitmedi işler, hiç bitmedi. Hiç bitmez işler. Gel bakayım bana. Oy.
Ana yani her güne bu kadar söylenecek gücü kuvveti nasıl buluyorsun? Vallahi bravo maşallah ettim sana.
Maşallah bana tabii. Oh, şimdi de gücümü kuvvetimi mi kıskanıyorsun?
Oo, ben ne kıskanacağım ya?
Ortada işte.
Ay ana sen bir dışarı çıksana. Bir hava al, böyle bir komşularla dedikodu yap, alışverişe git böyle bir rahatla.
Şimdi de beni kendi evimde mi kovarsın? Allah bir elden ayaktan düştü sabaha bir bardak su bile vermezsin.
Ay niye vermeyeyim canım? Merak etme sen elden ayaktan düşersen ben bakarım sana.
Bakarsın tabii bakacaksın kızım değil misin? Değil mi Erhan'ım? Değil mi oğlum? Ye bakalım biz.
Masal, küçük babaanne ne kadar küçük konuşuyor değil mi? Hiç susma ya. Masal kız, anası babası gelecekmiş. Heh. Masal. Heh, bak, anneyle baba geldi.
Ablam hakkını helal et.
Ay olur mu öyle şey? Ha nefesim. Da. Sizin renginiz mi gitmiş? Hayırdır?
Sorma.
Hanife teyze az daha Genco'yu vuruyordu, zor tuttular.
Değil mi? Öldü mü?
Yok.
Yaşlı başlı kadını içeri mi atacaklar ha şimdi?
Yok. Yani Esma abla dedi ki ağır tahrik. Yaşı daha önce suç işlememiş olması ceza almaz. Alsa bile ertelenir.
Ya kız aynı avukatlar gibi konuştun ha. Neyse hayırlısı olsun ne diyelim yani.
Neyse ben gideyim de masalı emzireyim.
Hadi geç, haydi.
Ay, hayırlısı olsun.
Yiğidim nerede yenge?
Ay, onlara çok mühim bir görev verdim. Eren'le ilgileniyorlar.
İyi, iyi. Oyalanıyorsa ben bir kumluğa gideyim.
Tamam.
İyi, hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet ol, selametle.